Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bir yıkım yapacağız. Şu karşımızdaki ev yıkılacak arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Ne kadar çok ağaçta boğulmuş bir yer. Heh. Şunu da alalım da. Ya böyle yerlerde ağaçlar temizlemesek olmuyor arkadaşlar. Çok makinede ne ayna bırakıyor ne bir şey bırakıyor. Zaten arkamızda dolu. Heh. Şunu da şöyle bir alalım. Arkadaşlar burası bir ara yandı. Elektrikten dolayı bir yangın çıktı bu evde. Ev tamamen yandı. Yani evlilik halde kalmadı, öyle söyleyeyim size. Yanan ev yapılır mı? Tekrardan yapılır ama fazla da şey değil. He, zaten tavanda direkt ya arkadaş, direkler de yanmış. Direkler komple işte. Ha. Normalde yapıyorlar yanan evi ama işte yanan ev bu şekilde. Yapsan nasıl olacak? Ya beton, beton özelliğini kaybediyor, bir şey oluyor. Bakın bir dokunmada komple gitti mesela. Ha. Bunları tamir etsen otursan ne, oturmasan. Dakikalar, saniyeler içinde. Kaç dakika oldu? İki dakika olmuş. Hadi iki dakikada öbür tarafa geçsem dört dakika. Dört dakikada çöp. Şuradan ayağımızın altını yapalım arkadaşlar.
Yıkımda arkadaşlar her zaman kendinizi yapabiliyorsanız, imkanınız varsa yüksek tutun. Yüksek tutmak her zaman için iyi. Ha. Ha işte. Bitti arkadaşlar. Olacağı bu. Ha. Ya tamam tamam tamam. Biliyorum altını şey olduğunu zaten. Altını doldurdum. Bu makine bir şey olmaz. E dolu. Ne, makine o yere batacak değil ya. Allah Allah.
İşte sökülün. İşte şu pisliklerle uğraşmak bela arkadaşlar, başka bir şey değil. Önemli olan şu pisliği kaldırmak. Yani bilmiyorum o da nasıl kalkacak, nasıl edecek. Yok abi, aşağı çöktü zaten. Şu yandan bir <clears throat> arkadaş şey diyor da, neydi onun ismi? Ev diyor altı da. Altı ev olsa ne olacak sanki? Al. Altı ev olsa ne olacak? Bak ya. Kaç adım yer sanki. Şu gerizekalılara bir sorayım bak.
Altta ötme var şu şey.
Göçtü göçtü. Kuyu nerede burada?
Kuyu şurada.
Ha şura mı olmaz? Burada yok değil mi kuyu?
Aşağıda, aşağıda ötme var ya, üç tane şey var, kemer var. Çok mu diyeyim?
Ne kadar aşağıda? Şu an oturduğum yer değil mi?
İki metre var aşağıda herhalde.
Dur.
Ne kadar bilmiyor abi. Eğer şu duvar durursa şöyle şu duvar dursun.
Hmm. Şura mı? Durur durur. Sıkıntı yok.
He, sen şu önü komple temizle tamam. Şu duvarın şu kısmını al tamam.
Tamam. Altı göçürdük büyük ihtimal, doldu içi zaten.
He.
Sıkıntı da olmaz yani.
Yani ben sen tehlikeye girme diyeyim.
Ha. Ha sıkıntı yok. Tamam abi. Göçmüştür, altında bir şey kalmaz ki. Yani şu nerede hani? Ya yok ne ölmesi ne? Ne kaldı ki?
Yani on dakika arkadaşlar. Ha, on dakika oldu işte. Ha. Tamam işte. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.